Nedir bu 10 ayet, 10 emir? Tevrat'ın Çıkış kitabında 20. babta aynen şöyle geliyor. Kitab-ı Mukaddes, Tevrat, Çıkış 20. bab. Tanrı şöyle konuştu. Seni Mısır'dan köle olduğun ülkeden çıkaran Tanrın Rab benim. Benden başka Tanrın olmayacak. Kendine yukarıda gökyüzünde, aşağıda yeryüzünde ya da yer altındaki sularda yaşayan herhangi bir canlıya benzer put yapmayacaksın. Putların önünde eğilmeyecek, onlara tapmayacaksın. Çünkü ben Tanrın Rab, kıskanç bir Tanrıyım. Benden nefret edenin babasının işlediği suçun hesabını çocuklarından, 3. 4. kuşaklarından sorarım. Ama beni seven, buyruklarıma uyan binlerce kuşağa sevgi gösteririm. Tanrın Rabbin adını boş yere ağzına almayacaksın. Çünkü Rab adını boş yere ağzına alanları cezasız bırakmayacaktır. Şabat günü, Sebt günü, cumartesi günü, gününü kutsal sayarak hatırla, yad et, zikret. 6 gün çalışacak, bütün işlerini yapacaksın. Ama 7. gün bana, Tanrın Rabbe Şabat günü olarak adanmıştır. O gün sen, oğlun, kızın, erkek ve kadın kölen, hayvanların, aranızdaki yabancılar dahil hiçbir iş yapmayacaksınız. Çünkü ben Rab, yeri göğü, denizi ve bütün canlıları 6 günde yarattım. 7. gün dinlendim. Bu yüzden Şabat gününü kutsadım ve kutsal bir gün olarak belirledim. Annene babana saygı göster. Öyle ki Tanrın Rabbin sana vereceği ülkede ömrün uzun olsun. Adam öldürmeyeceksin. Zina etmeyeceksin. Çalmayacaksın. Komşuna karşı yalan yere tanıklık etmeyeceksin. Komşunun evine, karısına, erkek ve kadın kölesine, öküzüne, eşeğine, hiçbir şeyine göz dikmeyeceksin. Evet, bu pasajda biraz karışık bir bağlam içinde, anlatım içinde yer alan 10 emir şöyle formüle ediliyor. Karşında başka ilahların olmayacak. Kendin için oyma put, yukarıda göklerde olanın yahut aşağıda yerde olanın yahut yerin altında sularda olanın hiç suretini yapmayacaksın. Onlara eğilmeyeceksin ve ibadet etmeyeceksin. Tanrın Rabbin adını boş yere ağzına almayacaksın. 4. Sebt gününü takdis etmek için onu hatırında tutacaksın, yad edeceksin, anacaksın. 6 gün işleyeceksin ve bütün işi yapacaksın. 7. gün Onun hürmetine riayet edeceksin. Hiçbir iş yapmayacaksın. 5. Babana ve anana hürmet edeceksin. 6. Öldürmeyeceksin. 7. Zina etmeyeceksin. 8. Çalmayacaksın. 9. Komşuna karşı yalan şahitlik yapmayacaksın. 10. Komşunun evine tamah etmeyeceksin. Evet, 10 emir bunlar. Fakat görüyoruz ki bu 10 emirden sadece bir kısmı Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin cevabında yer alıyor. Çalmayacaksın, zina etmeyeceksin, öldürmeyeceksin, suçsuz insanların ölümüne sebebiyet vermeyeceksin, şirk koşmayacaksın gibi. O zaman bu iki Yahudinin Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ellerini ve ayaklarını öpmesinden anlıyoruz ki Musa Aleyhisselam'a verilen 10 emir Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ifade buyurduğu o emirlerdir. Asıl 10 emir onlardır. Dikkat ederseniz bu 10 emir içerisinde ilk 3 emir karşımda başka ilahların olmayacak, kendin için oyma put yukarıda göklerde olanın yahut yerde olanın yahut yerin dibinde deniz altında olanların hiç suretini yapmayacaksın ve Rabbin adını boş yere ağzına almayacaksın şeklinde ifade bulunan ve ayrı ayrı maddeler halinde zikredilen bu 3 emir aslında şirk koşmayacaksın olmalı. Daha sonra Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin zikrettiği diğer hususlar bu 10 emir içerisinde tadat edilmeli. Ki bunların birçoğu değiştirilmemiş. Sadece bir farklılık anana ve babana hürmet edeceksin şeklinde geliyor. Yalan yere şahitlik yapmayacaksın şeklinde geliyor. Bir de komşunun evine, karısına, kölesine, malına, davarına tamah etmeyeceksin şeklinde geliyor. Tevrat tefsirlerinde bunların münhasıran Yahudilerle ilgili emirler olduğunu görüyoruz. Yani çalmayacaksın derken Yahudinin malını çalmayacaksın. Öldürmeyeceksin derken Yahudi'yi öldürmeyeceksin. Yalan söylemeyeceksin derken Yahudi'ye karşı yalan söylemeyeceksin. Bu İsrail Şahak'ın Yahudi Dini, Yahudi Tarihi diye bir kitabı çevrildi biliyorsunuz. Kendisi de bir Yahudi, antisiyonist bir Yahudi. O da apaçık bir şekilde bu 10 emir üzerinde dururken o kitabında bunları dikkatimize sunuyor. Yahudiler bu emirleri münhasıran kendilerine yönelik olarak anlarlar. Yahudi olmayanların malını da çalarsın, namusuna da yan gözle bakarsın, öldürürsün de. Bütün bunlar Yahudi olmayanlar hakkında geçerli olmayan emirlerdir diye Yahudilerin anlayışını bize haber veriyor.
Bir husus daha kaldı burada. Yahudiler Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e 9 ayeti sordular. Bu ayetten kasıt illa mucize olarak anlamamız gerekmiyor demek ki bunu. Ayet kelimesi Kur'an terminolojisinde hem sözlü ayet anlamına geliyor, Kur'an'daki ayet, hem de mucize anlamına geliyor, kevni ayet anlamında. Dolayısıyla Yahudilerin sorduğu bu 9 ayetin Musa Aleyhisselam'a verilmiş 9 mucize olarak anlaşılması gerekmiyor. Şöyle bir şey daha var. Şimdi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz La tüşrikû billahi şey'en, şirk koşmayacaksınız. Ve la tesriku, hırsızlık yapmayacaksınız. Ve la teznu, zina etmeyeceksiniz. Ve la taktulun nefselleti harramallahu illa bil hak. Hak olan hususlar dışında Allah'ın haram kıldığı nefsi öldürmeyeceksiniz. Ve la temşu bi beri'in ila zi sultan. Günahsız bir adamı sultana, güç sahibi birine jurnalleyip öldürülmesini istemeyeceksiniz. Sihir yapmayacaksınız. Faiz yemeyeceksiniz. Zina iftirasında bulunmayacaksınız ve savaştan kaçmayacaksınız. 9 emir saydı. Arkasından bir şey daha söyledi Efendimiz vurgulayarak. Ve aleykum khâsseten el yehud ellâ ta'tedû fis-sebti. Sebt konusunda haddi aşmayacaksınız. Bu 10. bir ikaz olarak, 10. bir ihtar olarak geldi Yahudilere. Acaba neye matuftur? Maksat nedir? Allahu alem az önce Tevrat metninden okuduğumuz gibi Rab alemi, evreni 6 günde yarattı. Bu onu yordu. 7. gün istirahat etti. Cumartesi günüydü. Dolayısıyla siz de cumartesi günü istirahat edeceksiniz. Çalışmayacaksınız, üretmeyeceksiniz. Rab kendisinin dinlendiği gün sizden de böyle bir şey istiyor şeklindeki bu inancı yaşatarak, bu asılsız safsata inancı yaşatarak Allah Teala'ya iftira etmeyin. Cumartesi günü inancı konusunda haddi bu şekilde aşmayın. Oysa bu işin aslı neydi? Cumartesi gününün aslı neydi? Onlar Sina Dağı'nın eteğinde konaklamışken onlara denizden balık çıkardı, hazır yemek çıkardı. Onlara cumartesi günü avlanmayın denmişti. Musa Aleyhisselam vahiy doğrultusunda cumartesi günü avlanmamaları emrini getirmişti. O onların şeriatında cumartesi günü avlanma yasağı diye bir yasak vardı. Onlar bu yasağı çiğneyerek cumartesi günü de avlandılar ve biriktirelim daha sonraki günlere kalsın zarar mı ederiz diye böyle bir harislik, hasislik ve tamahkarlık yaptılar. Sonra da yetmedi, bunu Allah Teala'ya haşa bir iftira olarak düzdüler. Dediler ki cumartesi günü o dinleniyor, bizim de dinlenmemiz lazım. Bu Yahudi şeriatına yerleşmiş bir hüküm oldu. İşte Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu konuda onları ikaz ediyor. Bu konuda haddi aşmayın. Cumartesi günü yasak bir şey icat ettiniz. Sonra buna saçma sapan inançlar eklediniz. Bu konuda haddi aşmayın.